Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Teşekkür ederim, sen nasılsın?
Hocam iyiyim. Öz ısı diyoruz.
Aynen, öz ısı diyoruz. Şöyle L G S tarzı nasıl sorular karşımıza çıkabilir birlikte inceliyoruz.
O zaman sizdeyiz hocam.
Hadi bakalım, buyurun gençler. Evet, yine uzun bir sorum var, şeklim var, bir tablom var ve hangi cümle doğrudur diye yorumlama yapacağım. Soru cümlesini üşenmeyip okuyarak başlıyorum. Oda sıcaklığında bulunan eşit kütleye ve yarıçapa sahip beş farklı metal silindirim kaynar suda aynı sıcaklığa gelinceye kadar ısıtılmış. Başlangıç olarak hemen aldım. Dedim ki bu arkadaşları ben aynı sıcaklığa getireceğim. Ondan sonra ne yapmışım? Metal silindirleri bir mum levhasının üzerine yerleştirmişim. Isıl dengeye ulaşana kadar yavaş yavaş mumu eritmelerini beklemişim. Yine püf noktam burada ne olacak? Isıl denge, yani ısı enerjisinin dengeye ulaşmasını bekliyorum. Metal silindirlerin mum levhada aldığı yollar ve yapıldığı maddelerin öz ısılarını da grafikte görüyorum. Bu öz ısılar bizim için önemliydi. Genel olarak bir hatırlarsak öz ısım küçükse çabuk gaza geliyordum, çok çabuk harekete geçiyordum, çabucak ısınıyordum ama çabucak da soğuyordum. Evin küçük çocuğu gibi diyorduk. Öz ısım büyükse bir ağır abi modundaydım. Yavaş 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 ısınıyordum. Çok büyük enerjiye ihtiyaç duyuyordum ama yine yavaş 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 da soğuyordum. O zaman diyorum ki şuradaki mum levhada en az ve en çok erime miktarlarına bakarak en aşağı inen üç numara çabucak ısınmış ve enerjisini çabucak muma aktarmış, eritmiş diyebilirim. En yukarıda kalan beş numaradaki arkadaş da yavaş yavaş ısınıp yavaş yavaş o enerjiyi muma aktarmış diye yorum yapabilirim. Diğerlerini de o sıralamaya tabii ki dahil edebiliyoruz. Belki bize lazım olur hani seçeneklerde temel olarak bilgiyi soruya adapte ettik. Şimdi bana demiş ki bu deneyi yaptın. Acaba hangi yorum doğru olabilir? Silindirlerin ilk sıcaklıkları ve son sıcaklıkları birbirine eşittir. Eşit olabilir mi? Bakıyorum. Isıl dengeye ulaşana kadar, aynı sıcaklığa gelene kadar falan demiş. Sanki bu cümle doğru oldu gibi ama her zaman ne yapıyorduk? Mutlaka işimizi garantiye almak için tüm seçenekleri okuyorduk, bir dikkatsizlik olmasın diye. Silindirlerin birim zamandaki sıcaklık değişimleri eşittir. Birim zamandaki sıcaklık değişimleri eşit değil çünkü bu arkadaşların öz ısıları eşit değildi. Silindirlerin mum levha üzerinde birim zamanda aldığı yollar birbirine eşittir. Efendim görüyoruz. Şekli birazcık algılayabiliyorsak yolların eşit olmadığını gayet net görebiliyoruz. üç numaralı silindir kurşun, beş numara alüminyum olabilir mi acaba? Hemen üç numaraya bakıyorum. üç numara ne yapmıştı? En fazla eritmişti. Kurşunun öz ısısına baktığımda en küçük öz ısıya sahip. O zaman ne oldu? üç numara kurşun olabilir mi diye inceledim. Ayrıca ne yaptım? beş numaraya da alüminyum olarak gördüm. Bu durumda ne olacak gençler? Isıl dengeye ulaştıklarında en büyük enerjiyi kim depolamış olacak? Şöyle düşünüyorum. En büyük öz ısısı olan yani alüminyum depolamış olacak. Ne yapacak? Belli bir sıcaklığa gelene kadar ısı enerjisini alacak, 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 biriktirecek Ve mumu eritirken de bu aldığı çok miktarda enerjiyi kullanacak. E ne oldu bu durumda? En büyük miktarda enerjisi olan en fazla mum eritecek. E bu üç numara. Ama ne yaptık biz? En küçük öz ısısı olanı, çabuk gaza geleni gördük. O zaman ne oldu? Alüminyumla kurşunun yerlerini değiştirmiş. üç ve beşi ters vermiş. Burada da buna dikkat etmem gerekiyor. O zaman bu cümlede yanlış. Şimdi kesin emin olarak A seçeneğimizi işaretleyebiliyoruz. Ne yaptık? üç tane grafik gördük. Sorunun anlatım kısmını yukarıda gördük ve bize yine bazı bilgiler doğru mudur, yanlış mıdır diye yorumlamamız istendi. Şimdi bakıyoruz. Başlangıç sıcaklıklarını biliyormuşuz. K, L ve M sıvılarının bir, iki, üç numaralı özdeş beherlere ikişerli olarak karıştırmışız, atmışız. Sıvılar karıştıktan on dakika sonra beherdeki sıvıların sıcaklığını bir daha ölçmüşüz ve grafiklerimizi oluşturmuşuz. Ne yapmış K? seksenden altmışa inmiş. Yani yirmi derecelik bir soğuma gerçekleşmiş. M'ye baktığımızda bu sefer ne olmuş? yirmiden altmışa çıkmış. Yani kırk derecelik bir ısınma gerçekleşmiş. Birisindeki değişiklik diğerindeki değişikliği doğurdu. Aralarında ısı alışverişi gerçekleşti. K enerji kaybederken onun bıraktığı enerjiyi M aldı ve ne yaptılar? altmış derecelik eşit sıcaklığa ulaşınca bu alışverişi bitirdiler. Yine K baktım seksenden elliye gelmiş. Yani otuz derecelik bir soğuma gerçekleştirirken L de yirmiden elliye çıkmış ve otuz derecelik bir ısınma gerçekleştirmiş. Isı alışverişi bittiğinde sıcaklıkları ellide buluşmuş. M ve L için bakarsak yirmiden on dörde M ne yapmış? altı derecelik bir soğuma gerçekleştirirken L ondan on dörde çıkmış. Yani dört derecelik bir artış gözlemlenmiş. Şimdi bu sıcaklık artışlarına baktım. Şunun yorumunu yapacağım. Sıcaklığım çabucak arttıysa öz ısım küçüktür. Sıcaklığım daha yavaş arttı ya da azaldıysa öz ısım daha büyüktür. Şimdi yorumlamalara bakalım. K ve M sıvılarının kütleleri birbirine eşitse, yani aynı miktar aldıysak K'nin öz ısısı M'ninkinden büyüktür. Bakayım K ne yaptı? yirmi derecelik bir değişim yaptı ama aynı miktarda enerjiyle M çok daha büyük bir değişim yaptı. O zaman ne oldu? Birinci cümlem gayet mantıklı oldu. İkinci cümleye baktığımda K ve L'nin öz ısıları eşitse K'nin kütlesi L'ninkinden fazladır demiş. Ama ne gördüm? Eğer öz ısıları eşitse sıcaklık değişimleri eşit. O zaman kütle farkından bahsetme şansım olmayacak. Bu cümleyi eleyebiliyorum. Üçüncü grafiğe baktım. on dakika sonunda M'nin ısı değişimi L'nin ısı değişiminden fazladır. Sıcaklık değişimi fazla ama ısı değişiminden bahsediyorsam, yani enerji değişiminden bahsediyorsam M'nin verdiği enerjiyi L aldı. E sen aldın, ben verdim. İkisinin arasındaki fark aynı alışveriş olduğu için ısı enerjisi değişimleri aynı olmalı. Bu cümlemde yanlış ve yalnızca bir olan A seçeneği benim için doğru seçenek oluyor.
Hocam bitirdik mi?
Bitirdik, geçmiş olsun diyoruz arkadaşlara.
O zaman arkadaşlar bu videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Görüşürüz.